Kolay gelsin.
Hoş geldin. Merhaba.
Kolay gelsin.
Sabah kaçta başlayıp gece kaçta bittiği belli olmayan bir mesai. Hani öyle diyoruz ya, bu ülkede hani gençlik mesela gelseydi buraya her gün katledecekler. O yüzden de yani yeni kapı işte Karadeniz'in birçok noktası, Muğla'ya gittik. Göstermeliyiz.
Pek de mümkün olmuyor ya. Ben
Biz DEM Parti olarak, Kadın Meclisi olarak kadınların, özellikle işçi kadınların sorunlarını dinlemek, yani bu ülkedeki bu asgari ücretin bu kadar az olup hayat pahalılığının bu kadar yüksek olduğu bir sistemde yani eşit işe eşit ücretin olması gerektiğini, kadınların bu kadar geleceksizlik, güvencesiz çalışma, sendikasız çalışma, bunların hepsini görüyor ve tartışıyoruz. Bizim bir yoksulluk karşı bir mücadele kampanyamız var. Yani bu ülkede yoksulluğu en çok bizlerin çektiğini düşünüyoruz. Çünkü zenginlerin daha zengin olduğu, özellikle sarayın bütçesine baktığımızda 40 saniyede bizim bir ayda kazandığımızı onlar 40 saniyede harcıyor. Böyle bir adaletsizliğe karşı itiraz ediyoruz. Örgütlenmek gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden buraya geldik. Kolay olmadığını biliyoruz. Mesai saatleri, çalışma koşulları ve bu kadar genç yaşta aslında daha geleceği güven içerisinde yaşamak önemli. Bir de hani kadınlar olarak bu dönem artan kadın cinayetleri var. İstanbul'da çok yakınımızda yaşadık. İki tane genç kız bir erkek şiddeti tarafından vahşice katledildi. Van'da Rojin kaybedildi ve 19 gün sonra bulundu. Bağlar'da Narin kız çocuğu katledildi ve cenazesi çok uzun bir aramalar sonunda bulundu. Yani günde 8 kadının katledildiği bir ülkede bu erkek egemen sisteme karşı da sesimizi yükseltmek istiyoruz. Bu erkek yargının cezası politikasına da itiraz ediyoruz. Hem yoksulluğa karşı bir isyanımız var, hem de kadınların katledilmesine karşı isyanımız var. Her konuda adaleti arıyoruz. Eşit işe eşit ücret adaletini arıyoruz. Aynı zamanda kadınların katledilmemesine karşı şikayet ettiklerinde fail olan erkeği gözetim altına alarak kadınların yaşam hakkının savunulmasını istiyoruz. O nedenle mücadele ediyoruz. Hepinizi de bu mücadeleye davet ediyoruz.